Benim gördüğüm tabloda o kadar kötü bir yaz transfer dönemi geçirdi ki İbrahim Hatipoğlu. Bence kötü. Yani kendi yorumumu yapayım. Taraftarın büyük bölümünde de böyle satın alındı. Yani İbrahim Hatipoğlu son şampiyonluk kutlamasında sahneye çıktığında ıslıklandı.
Taraftar tepki gösterdi.
Öyle mi ya?
Yani bugün sosyal medya ıslık, yani bütün stat değil ama bir tepki oldu.
<coughs> Gerçekten bu kadar suçlu mu tek başına ya adam?
Bir ıslık.
Gösterdi ama taraftar.
Bir ıslık var. Yok. Abi şimdi İbrahim Hatipoğlu ile ilgili sosyal medyada yazılan her haberin altına bir bakın.
Islıklandı, biraz da bozuldu zaten yani.
Yani Galatasaray taraftarının ne yazdığına, İbrahim Hatipoğlu'nun Galatasaray taraftarını nereye koyduğunu görürsün. Yani bir fikrin oluşabilir.
Abi çok şifreli anlattın. Ne dedin yani, ben anlamadım.
Bir fikrin oluşuyor. Pek sı- sıcak bakmıyor benim gördüğüm. Sosyal medya Galatasaray.
Performansından dolayı mı sıcak bakmıyor?
Evet tabii, neden başka neden olacak ki abi? Yani yani
Hayır mesela Cuesta vardı ya, o almış deniyordu. Şimdi ben geçenlerde şey gördüm. Ee, Davinson Sanchez ben söyledim diyor.
Davinson Sanchez.
Şimdi buradaki problem zaten niye oyuncuya soruyorsun bölümü çok büyük problem bence.
abi
Haberi ilk
ya her
Sorulmaz.
defa biz vermiştik hatta, hatırlayın tabii Davinson
Evet abi, evet evet abi.
her türlü problem abi.
Sanchez'in tavsiyesi üzerine.
Evet abi.
Başkan oyuncuya sorulur yalnız.
Evet.
E sorarsan da böyle de oluyor ama sana kalıyor işte.
Abi sen oyuncu abi oyuncuya sen sorarsın. Sorun ne biliyor musun? Oyuncu sana söylerse problem. Yani sana Davinson gelip Cuesta'yı alın diyorsa ve sen bu Cuesta'yı alıyorsan problem. Sen zaten Cuesta'da karar vermişsin. Davinson'a fikrini soruyorsun. Davinson sana Kolombiya milli takımında tandem oynadığı stopere kötü der mi?
Ama hala iyi diyor.
Kolombiyalı.
Hala iyi diyor. Abi peki iyiyse niye
Hala öyle der abi.
Ben de Davinson Sanchez'le aynı fikirdeyim.
oynatamıyorsun?
Bu kadar da şey değil yani.
Bu kadar kötü değil değil mi aslında?
Değil, yok, değil, değil.
Bir maçtan
Yani her futbolcu bir uyum sorunu yaşayabilir.
Ersin sen son Başakşehir maçında e, Figueiredo'nun karşı karşıya kaldığı pozisyon öncesi yaptığı pozisyon hatasını bir gözünün
Ben ben
Haluk izliyorum ve şunu söylüyorum.
önüne getir. Bir Şampiyonlar Ligi maçında ben Cuesta'yı
Uçar kaçar demiyorum. Bu kadar kötü olduğunu düşünmüyorum yani.
Abi seneye Galatasaray'ın kaçıncı stoperi Cuesta?
ben görüyorum ve arttırıyorum. Semih
Seneye Galatasaray'ın kaçıncı
birinci.
Çetin'den daha kötü.
stoperi?
İlk üç değil herhalde abi.
En iyi ihtimal beşinci stoper olur.
en iyi, en iyi.
Tabii ilk üçe girmez.
Bak gör, Ersin'i
Yani <laughs>
sekiz milyona
görüyorum.
sekiz milyonu beşinci stoper olmaz mesela bence.
çok pahalı almış.
Olmaz.
Tabii.
Ersin'i görüyorum ve arttırıyorum. Çok kötü stoper.
Allah mı? Ya sen diyorsan şimdi sana şey yapacak halimiz yok.
Çok kötü. Çok kötü. Kötü değil bak, çok kötü.
Ama o zaman Sanchez'e de anlam veremiyorum.
Bak abi bir örnek vereyim. Futbolcuya sorulur diyorsun ya.
Abi,
Alex yıllar önce Alex'e de sordular.
Maldonado değil mi?
Maldonado.
Maldonado dedi. Benim oynadığım en iyi oyuncu diyor. Abi bak. Tümer daha iyi bilir. Abi oyuncu yani takım arkadaşına sen futbolcu gözüyle bakarsın, o ayrı bir göz. Abi antrenör gözüyle, teknik gözüyle bak.
Mateja Kezman mı Semih Şentürk mü mesela sorayım.
İsmail Kartal mı Jose Mourinho mu gibi oldu bu.
Bak şöyle.
O kadar fark yok onların.
Mesela Hayır. Sor Alex'e Semih Şentürk diyor.
Tabii.
Niye biliyor musun? Çünkü Semih dayağı yesin, Alex yüzü dönük işi yapsın. Anladın mı? Stoperle boğuşsun falan, sırtı dönük alsın, uzak ayağıyla saklasın.
Hmm. Ha başka bir şey söylüyor musun sen?
Kezman sürekli önüne atıyor.
Abi gençler bu isimleri hatırlamıyorlar bile. Tümer Metin sen de yaşlandın biliyor musun?
Kejman'ın ismini herkes hatırlar, sen merak etme.
Ben yani ben ben bana göre çok eski soru kaldı bu.
Yaşlandık tabii canım ya. Ne?
Peki
Kezban
Ben,
şu
Çok eski soru kaldı
iyi.
ben kabul ediyorum
bu.
Bu arada Semih de iyi
yaşlandığımı.
Hepimiz gittik yani.
futbolcuydu, onu söyleyeyim.
bence gelecek haftadan itibaren, yani yarınla birlikte ki iki Haziran tarihine girdik pazartesi.
İyi golcüydü. Büyük golcüdür.
Bugün itibariyle bence Galatasaray'da bu transfer konusunun yanı sıra Florya arazisiyle ilgili ihale konusu da çok fazla gündeme gelecek ki bugün E, pilav gününde de evet e, tamamen bu yönde konuşulmuş.
Çok mevzu özne oymuş.
Şimdi Sayın Adnan Polat, Galatasaray Kulübü'nün eski başkanı mevzuyu idare ediyor. Başında o var, onun idaresi.
on üç, on üç Haziran Cuma günü e, Adnan Polat'ın da başında bulunduğu komisyon e, ihaleyle ilgili bir karar verecek. Şu anda gel, gelinen nokta bu. üç firma Galatasaray söyle.
Evet, söyleyeyim mi? Firmaların isimlerini söyleyeyim çünkü kamuoyuna direkt olarak açıklandı.
Tabii tabii açıklandı.
Rams üç yüz milyon dolar, peşinatı yirmi beş milyon dolar.
Peşinat
Nivak beş yüz altmış milyon dolar, peşinat elli milyon dolar. Türkerler beş yüz seksen altı milyon dolar, peşinat yüzde yirmi dört buçuk. Şey yüzde yirmi dört, yirmi dört buçuk milyon dolarlık bir şey var. Arsa sahibi Nivak'ta yüzde elli, idare payı gelirde de Türkerler yüzde elli. Yani aslında hepsinde yüzde elli ikiye bölmüş bir vaziyetteler.
ikiye böl yani.
Toplam bu bahsedilen gelirler, evet.
üç yüzü bulamamışlar yani. Yani bizim beğenmediğimiz üç yüz bile yok ortada.
En e, yani peşinatı yüksek olan Nivak galiba. Nivak, doğru mu söylüyorum?
Peşinatı yüksek olan Nivak. Evet, Niğde'nin N'si ki Nivak şöyle söyleyeyim, şu anda Galatasaray'ın Florya arazisinin olduğu yerdeki yeni yanındaki
elli milyon, iki yüz seksen milyon dolar aslında. Yanındaki arazi.
E, L C Waikiki değil mi yani bu?
projenin sahibi. Evet.
Abi
Tamam.
Evet.
burada şunu söyleyeyim bir kere, hiç kestirmeden e, söyleyeyim. E, şu anda ihale komisyon başkanı da, ihalenin komisyonun üyeleri de, Galatasaray Genel Kurulu üyeleri de ortaya çıkan tablodan memnun değiller. Bu ihalenin iptal olma ihtimalini yüksek görüyor Galatasaray Genel Kurulu üyeleri.
İptal.
Evet, on üç Haziran Cuma günü Adnan Polat çıkıp biz bu ihaleyi iptal ettik diyebilir. Bunu bir cebe koyalım.
Erteleme değil, iptal ediyor yani.
Yani erteleyemez.
Bir daha sıfırdan başlayacaklar.
Erteleyemez. Tabii sıfırdan başlayacaksın. Abi
Sevgili Merdan bakabiliyorsa Al Hilal'in resmi internet sitesine bir bakabilir mi şu anda? Ben bak nasıl bakacağımı bilmiyorum. O bakar.
baksınlar abi.
Abi kötü bir şey söyleyecek misin gibi geldi. Ona göre bakalım.
Osimhen'i mi almışlar abi?
Yok, Tümer Metin almış. Kimi <laughs> alacak ya?
Ee, ne diyordum?
Dur abi, eğer aldılarsa bir bakalım önce. Sen devam et abi.
Abi Osimhen'i almış olsalar da haberimiz olurdu yani Osimhen'i almış olsalar.
İhaleyi iptal edilmesini bekliyorum demiştin. Evet. İhalenin iptal edilmesini bekliyorum diye.
Kim demiş?
Sen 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 onu söylüyordun.
Ha evet.
Nerede kalmıştık dedin ya.
Tamam aynen. Evet, iptal on üç Haziran'da e, Ab, e, Adnan Polat'ın ihaleyi iptal etmesi bekliyor.
Ben takip ediyorum. Evet.
Şimdi abi burada iki model var. Yani birisi Erden Timur modeli. Erden Timur diyor ki abi bizim bunu kendimiz yapmalıyız.
Yapalım. Bizim burada, hatta burada oturuyordu.
Hesapta, evet, hesabı da şöyle yapıyor.
Bizim programımıza katılmıştı.
Yanlış hatırlamıyorsam orada doksan dokuz yüz bin ya da dokuz yüz elli bin metrekarelik bir alan orası.
E, doksan altı bin metrekare satılabilir e, alan.
doksan altı bin. İnşaat alanı.
İnşaat, yani satılabilir aslında.
Tamam, diyelim ki yüz bin metrekare diyelim.
E, yüz bin de, yani.
yüz bin metrekareden hesaplayalım. Ee, onun o günkü hesabı sekiz on bin dolar civarında metrekaresi.
Metrekaresi.
dokuzdan hesaplayalım. dokuz yüz milyon dolar yapıyor.
Doğru.
İnşaat maliyeti yüz elli milyon dolar.
Evet.
Galatasaray'ın yedi yüz elli milyon dolar. Galatasaray'ın kazanma ihtimali olan para.
Evet.
Ee, buna ek olarak şimdi inşaatta şöyle şeyler oluyor ya.
Bir şey yok sayfada.
Ne oldu? Ya,
Ben baktım bir şey yok sayfalarında.
Patates ya. Ben, ben kalp krizi geçiriyordum.
abi öyle bir şey olsa haberimiz olur ya.
yüzde altmış dedik. Ha yüzde altmış dedik.
Evet.
Yani e,
Şeydeki Dünya Kulüpler Kupası'ndaki maç, Real Madrid maçının biletlerini yazıyor.
şimdi önemli markalar var ya, dünyada önemli markalar. Onları da yüzde üçle yüzde beşle o projeye dahil ettiğin zaman sekiz on bin dolarlık ya da yedi sekiz bin dolarlık e, metrekare fiyatını on bin dolara çıkartma ihtimalin var. Şimdi bu Erden Timur modeli. Şimdi diğer tarafta Dursun Öz kendin yap.
Kendin yap. Kendin maliyeti üstlen. Bunun pazarlamasını önceden evet
Önceden satışını yap, parayı öyle topla, o parayla.
Topla.
topraktan girsinler.
Bir de tamamını yapma. Orası üç kat, üç buçuk katmış. üç kat ve terasmış galiba.
Topraktan girenler olacak. Ee, sen kendin bunu bir marka ile birleştirdiğinde kendi markanla beraber daha da tanıtabilme, büyütme imkanına sahip olacaksın.
Aynen. Marka da hazır zaten. Markayı söyleyebilirim. Marka da hazırdı zaten.
Markalar da hazırdı.
Yani. Ama mandarin diyorlar atıyorum mesela.
Evet, burada açıkladığı için Sayın Timur.
Dünya, yani dünyaca ünlü markalar yani. Orada mesela işte Bodrum'da mesela bir sürü e, markaların e, partner olduğu yerler var.
Evet.
Bu,
Tabii İstanbul'da
Ya kulağa çok
bu böyle yap.
da var yani bir sürü dediğin gibi,
hoş geliyor.
Şimdi kabataslak ortaya çıkan, diyelim ki hani Erden Timur'un da yedi yüz elli milyon doları e, afaki bir rakam, altı yüz milyon dolara düşürdük.
evet.
yüz elli milyon da oradan gitti. E, bugünkü tabloda iki yüz seksen milyon dolar konuşuyoruz.
Evet. Yarı yarıya.
Yani bir tarafta iki yüz seksen milyon dolar, en kötü senaryoda altı yüz milyon dolar.
Sana garip gelmiyor mu abi peki?
Abi bir daha bir şunu da ekleyeyim abi. Diyelim ki üç, bugün üç yüz milyon dolar. Öbür türlü üç yüz elli milyon dolar kazanacaksın. Ya elli milyon dolar bile olsa aradaki fark, ki görüntü biraz daha farklı. Yani iki katına yakın, minimum iki katına yakın bir, bir rakamdan bahsediyoruz. Yani o yüzden bence Galatasaray'ın genel kurulu da, Galatasaray Başkanı da, ihale komisyonu da e, herkesin herkesin bu konuda e, bu e, Florya meselesiyle ilgili bir daha çalışması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ben bir önemli isimle konuştum. Galatasaray Divan Kurulu'na, Divan Kurulu'na, Galatasaray Genel Kurulu'na, Galatasaray Yönetim Kurulu'na hakim önemli bir isimle konuştum. Beraber konuştuk hatta Haluk'la programa gelirken. Onlar da büyük hayal kırıklığı olarak algılıyorlar bu şeyi, e, rakamları. Bir de şeyi de anlayamıyorum ben mesela, size de garip gelmiyor mu? Mesela Adnan Polat'ın, Sayın Adnan Polat'ın mesela üç yüz diyerek böyle minimum bir rakam belirlemesi ve kendi, hani bu işte biraz ha, hayal etmen lazım abi.
Divandaki konuşmasını diyorsun değil mi? Evet.
Hani hayal edip
Peki İbrahim abi şeyi hatırlıyor musun? Ee, e, Sayın Eşref Hamamcıoğlu ile beraber seçime girdiğinde Dursun Özbek'in seçim vaatlerinin arasında ne vardı?
neydi?
Flor, evet, Florya projesi vardı.
Kendimiz yapmak var. Fon oluşturma.
O zaman Erdem Bey beraberlerdi.
Tabii tabii Erden Timur'un projesi zaten.
Zaten orada
Tabii.
Oradaki peki e, Sayın Başkan'ın Dursun Özbek'in e, söylemiş olduğu en az beş yüz milyon dolar diye.
Kaçtı? Mesela
o üç yüz milyon dolara nasıl geldi mesela?
hadi konjonktür değişti ya, hadi Türkiye'deki şey durumlardan, mücbir sebeplerden azaldı diyelim. Ben şeyi anlayamıyorum abi. İhale Komisyonu Başkanı'nın rakamı bu kadar minimize etmesi ya. üç yüz milyon dolar.
Evet.
Ya senin bir arazin var.
Ya baba sekiz yüz de Tamam mı? Ona göre olsun.
Senin abi mantığının şu olması lazım.
Şimdi herkes üç yüze göre ayarlamış sanki. üç yüz etrafına da sekiz yüzde.
Senin senin söylediğinden çıkıyoruz. Mantığının o arazinin değerinin yüz elli milyon dolar olması lazım ki üç yüz milyon doları telaffuz edesin. Değil mi?
Evet abi yani neden?
Ya bugün şu anda bu arazi aşağı yukarı işte doksan beş doksan altı bin satılabilirden bahsediyoruz.
Yani sen
Florya'da, Yeşilköy'de böyle bir yeşil alan ve aynı zamanda değerli alan var mı şu anda?
abi
Yok abi son ya.
Yok.
vardır belki ya.
Son deniyor.
Ha?
Olabilir.
Son.
Belki vardır ya.
Hayır son deniyor abi. Bu kadar büyük
Öyle mi? Ben bilmiyorum çünkü.
Yok, yok.
montan.
Ben, ben de bugün sordum.
O ölçekte yok.
Bu yeşil alan konusu mesela bu
Yok mu?
Hı.
kadar. Aynı zamanda şu anda e, Nivak'ta değil mi? Nivak oradaki projenin aşağı yukarı metrekaresi ne kadardır diye soruşturdum ben. Haluk'un biraz önce söylediği gibi sekiz dokuz bin civarında e, metrekare fiyatı var.
Bak sekiz dokuz binse sekiz yüz bin dolar işte.
Abi şu anda iddia şu.
Yani
Yani Nivak şirketi şu anda sekiz on bin dolar metrekare fiyatıyla satıyormuş onu.
Yanında satıyor.
satıyormuş. Evet, evet,
Yanındakini satıyor.
Yan tarafı satıyor yani.
aynen.
Evet.
Tabii.
Hani bak bir de konjonktür düzelse belki de on üçe çıkacak rakam. Bilmiyorsun yani. Belki de doğru zamanda yapmıyorlar. Onu da bilemiyorum ama üç yüz falan. Bak çok az rakamlar. Biz de şimdi emlak şeyi gibi, kralı gibi konuşuyoruz ama.
Ben de bilmiyorum tabii. Benim de abi bir de şöyle bir şey var. Galatasaray ben kendim yapamam diyor. Bugün bir e, bir iyi Galatasaraylı'ya sordum. Dedi ki bu ülkede dedi e, müteahhitlerin yüzde sekseni ilkokul mezunu dedi. Yani hepsini de şey yapmayalım da. Yani müteahhitlik dediğin şey biraz farklı bizim ülkemizde. Yani inşaat mühendisliği yok. Ticaret biliyor olman lazım. Galatasaray'ın mesela bir şirketi yok. Galatasaray'ın emlak şirketi var. Yani bir o işi yapabileceği bir sürü şirketi var Galatasaray'ın. O şirketler üzerinden yapılabilir. Ya mesele, mesele abi mesele yapmak istemek.
Halka açılır abi Galatasaray buradan. Biraz eğilse üstüne.
Yapmak istersen yaparsın.
İyi de Dursun abi istemiyor mu abi yani?
Ve şunu söylüyor Galatasaray bunu yani biz yapmayalım birine verelim min savunucuları şunu söylüyor. Ya biz yaptık Mecidiyeköy'de satamadık. Abi orada Mecidiyeköy'de satamazsın. Burada satıp Galatasaray
Bugün divanda yalnız Sayın Başkan da yakın çevresine, e, şey divan diyorum, pilav gününde de e, zaten ihalede ortaya çıkan rakamlardan memnun olmadığını, özellikle peşinat konusundaki beklentilerin hiçbir şekilde karşılık bulmadığını.
yetmiş milyon dolardı peşinat beklentileri.
Evet, yani yetmiş ile yüz arasında bir beklentisi vardı. ellinin üzerinde herhangi bir şey yok şu anda.
Ersin çok daha çok daha fazla firma girecekti ben biliyorum.
Evet.
Ee, Birçok firmayla görüştüler. Şimdi tek tek isimlerini söylemeyelim. O firmalar da şu anda mevcut e, gayrimenkul sektörü sebebiyle e, uzak durdular bu işten. Çünkü önünü göremiyorsun abi şu anda gayrimenkulde. Ama bugün kötü olan gayrimenkul e, yarın öbür gün açılacak. O yüzden Galatasaray alır ufak ufak başlar. Atıyorum yani on apartman yapar. Arazi senin arazin abi. Onun yani tekniği nasıl olur bilmiyorum. Onun parasını alırsın.
Galatasaray'ın altı falan var abi. Yeni araziler var.
Yaparsın. Hepsini yaparsın abi.
Ya var Galatasaray'da abi.
Yani bu iş yani senin e, bir akıl koyarak, mesai koyarak yapabileceğin bir iş.
Bugün Riva'daki projeyle ilgili olarak biliyorsun oradan bir ayrılık durumu söz konusu oldu zaten.
Doğru.
Yani hani inşaat daha önceden başka bir inşaat tarafından yapılıyordu.
Nedir abi ben bilmiyorum. Söyleyin.
Sonrasında şu anda
Sonra başka başka bir yere gidiyor.
He şey geçişi diyor şu anki.
evet, emlak konuta geçti.
Ve oradan iyi para kazanıyorsun yani.
Emlak konut tabii yani.
Tabii tabii. otuzdu üç yüze çıktı rakam.
Abi yeni fırsatlar da doğabilir.
Abi bir de bence yani şu anda e, içinde bulunduğumuz bu, bu arada otuz Haziran'a kadarmış galiba. Şimdi e, Bülent Timurlenk mesaj atmış bana. otuz Haziran'a kadar yetki aldılar demiş. Eğer otuz Haziran'a kadar ihale tamamlanmazsa genel kuruldan bir daha yetki almaları gerekiyormuş. Yani o yüzden
İstediği fiyata yapabilir gibi bir alt limit üst limit var mı? Peki o aldığı yetkide.
üç yüzdü galiba.
üç yüzden aşağı veremez mi?
üç yüz civarı bir şeydi. Öyle bir şeydi galiba benim
Abi bütün rakamlar üç yüzü bulmuyor gibi. Sanki ben öyle anladım. Ersin söylediği üç rakamda.
E, e, bunları kendi, Sayın Adnan Polat'ın açıkladığı rakamlar
üç
açıklamaları bunlar.
Galatasaray Kulübü'nün açıkladı tabii.
yüz altı değil mi bunların hepsi?
Abi ben bugün Adnan Polat'ın
üç yüz milyon dolar Rams'ın verdiği, Nivak beş yüz altmış milyon dolar, Türkerler beş yüz seksen altı
Öbürleri daha az. Hayır yarıya,
ben
milyon dolar.
yarısı diyorsunuz ya.
Adnan Polat'ın bugün
Üstelik bunlar yüzde evet yani yüzde elli olarak düşünülmesi gereken.
Yarısı. Yani iki yüz yetmiş beş filandayız.
Adnan Polat'ın yani bu çıkan o tablodan memnun olmadığını da duydum. Adnan Polat da e, yani yakın çevresine iptal edebiliriz demiş ihaleyi.
Bence de olmasın abi. Abi büyük cehaletimle emlak konusunda şunu söyleyeyim. Muhtemelen yanılma payı vardır anlattığımda ama hani Adnan Bey'in de bu üç yüz demesine takılmayan Galatasaray'da görmedim.
Evet.
Yani malın değerinin çok altında bir rakam söylemesinin ihale açısından da çok iyi olmadığı.
Ama oranın atak başlangıcı Adnan Polat değil galiba. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek de üç yüz üç yüz elli milyon doları ilk telaffuz eden sanki o, ben öyle hatırlıyorum.
Sen yine altı yüz abi ne olur.
Öyle mi?
Osman'a Osman mesaj göndermiş. Hatta sosyal medya Osman Altunterim'in de e, o da bazı isimlerle konuşmuş. Florya projesinden elde edilecek gelir en düşük ihtimalle yedi yüz elli sekiz yüz milyon dolar düzeyinde olacakmış. Çünkü e, Galatasaray'ın kasasına peşinat hariç dört yüz milyon dolara yakın bir girdi sağlar. Gelir net kar üzerinden değil ciro üzerinden alacakmış diye kendisinin vermiş olduğu haber, bilgi bu yönde. Bilmiyorum tabii.
Ne, ben anlamadım ne dediğini.
Yani bu bahsedilen gelirler üç yüz milyon doları ancak buluyor diye bir şey var ya, üç yüz küsür milyon dolarlarda kalacağına dair.
Hı.
O da diyor ki e, gelirin aslında bu, bu rakamlarda değil, e, net kar üzerinden Florya projesi net kar üzerinden değil Galatasaray ciro üzerinden alacağı için daha fazla bir gelir elde etme ihtimali var şeklinde bir evet ihtimal, evet ihtimal.
Abi bunlar bir ihtimal ama hep. Yani o ihtimal
Bu konuda ben bir tek Haluk Yürekli'yi dinlerim. Haluk Yürekli çok büyük yirmi dört saattir bu işi araştırdı.
abi şöyle söyleyeyim, bugün yani pilavda en çok konuşulan mevzu bu.
Ben de aynı şekilde duydum evet.
Yani bugün Galatasaray
Transferden falan değil değil mi? Futbol şubesi şampiyonluk değil.
Ki hiç kimse transferi
Galatasaray'ın çok ağır isimleri ortaya çıkan tablodan son derece mutsuzlar. Abi bir de şunu söyleyeyim.
Hani kırk gün kutluyordunuz abi şampiyonluğu?
Abi Florya ile ilgili şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın bir kurşunu var Florya ile ilgili. Yani ortaya çıkan rakamlar o kadar e, şey ki yani orası oradan elde edeceğin gelir çok önemli bir gelir. Yani orada biz bizim için çok ufak elli yüz falan diyoruz ya. elli yüz milyon dolar Çok büyük para.
Bu sezonki ödemeler var, gelecek sezon yapılacak olan
Her her şey çok.
Te, te, tekraren söyleyeyim, biz beraber yediğimiz yemekte dedi ki iki buçuk sene içinde kulübün geliri bir milyar dolar ekstra gelir sokacağız içeri dedi.
transferler var. Çok belirleyici yani.
Bu bir milyar doları bak bir suyu alıp buradan karşı tarafa geçirirken dökersin birazını dedi. Bu bir milyar doların birazı dökülse elli milyon kayıp olur. O yüzden bunu kimseye bırakmam. Bir daha başkan adayı olurum. Projeleri bitiririm iki buçuk senede elli milyon dolarlık kayba falan tahammül edemem dedi Dursun Özbek.
Bu arada bu arada
Ağzından söylüyorum.
Evet.
O mantıkla hayat devam eder.
verilen
Kesinlikle sonuna kadar uğraşırlar, uğraşırlar. Ben bu şartlarda bir ihale
Ben de aynı
bu arada
olmamasından normal karşılıyorum.
fikirdeyim.
Osman'ın söylediğine bir ek yapayım ben. Ee, Ciro zaten beş yüz altmış milyon doların yüzde ellisi. <coughs> zaten e, genel cirosu buymuş. beş yüz altmış milyon. Verilen tekliflerde rakamlar ciroymuş zaten.
E zaten hmm. yarısı iki yüz seksenden bahsediyoruz.
Evet, beş yüz altmış milyon e, euro, e, doların yüzde ellisi zaten.
Valla bununla ilgili olarak mesela bak ben bu, bu neden yüzde elli diye araştırdım. Çünkü yanlış mı hatırlıyorum diye e, genel kuruldaki yapılan konuşmaları e, aynı zamanda girip e, bugün internet sitesinden, o yüzden hatta Sayın Dursun Özbek'in vaatleri bugün bu rakamlar karşıma çıkınca seçimdeki vaatlerinden Florya arazisi ihalesi konusu en önemli başkanın aseti olduğu için direkt olarak girdiğimde orada o zaman tabii Erdem Bey'le beraberlerdi ki burada da Erdem Bey aynı şekilde açıkladı. Galatasaray'ın elde edebileceği aslında minimum karın sekiz yüz sekiz yüz elli milyon dolarlardan mesela genel kurulda yüzde altmışın altında olmasın konuşmaları var. Galatasaray Genel Kurulu. Yani yüzde elli yüzde elli değil, yüzde altmışın altında kesinlikle olmamalı diye bugün gelmiş olduğumuz noktada yüzde elli.
elli elli değil ya.
Bu enteresan geldi mesela.
Başarılı bir ihale yürü, süreci yürümüyor abi.